Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox videosu kaç zamandır çekmiyordum.
Arkadaşımızı da o da çok e, ciddi, hevesli birisi. Ben onun yaşında seviyede değildir.
Bir çekeyim dedim.
Bu bir sonraki soru.
Evet arkadaşlar, hiç konuşmadan başlayalım.
Daha iyi, daha hızlı Ee, ve e, daha güzel fotoğraflar çeken bir arkadaşımız.
Çıktık şuradan.
Sen İstanbul'a yeni kaç kuş kaydettin?
Hop bastım.
Aslında tartışmalı. Bir olabilir, iki de olabilir. Ben olup olmadığı tartışmalı
Kırdık.
Ha, Silivri türünün zaten e, benim laboratuvarımda da bazı türleri tür statüsü genetik olarak araştırıyoruz.
Dur, bir şey var mı? Açılmıyor. Hop. Bir tane atladık. Hop atladık.
Bu da onlardan biri.
Hop atladık arkadaşlar.
Umarım senin e, kardeşin türünü tam tür olarak literatüre geçireceğiz.
Hop. Ben buraya basalım.
Sen de görüntüler eklemiş olursun.
Aa, düştük arkadaşlar.
Ama eminim İstanbul listesinde de yeni türler, hatta Türkiye listesinde de yeni türler kalacak.
İtti. Aa, zıplamıyor arkadaşlar. Durun.
Türkiye birincisi bulmak. E tabii. Kolay gelsin.
Aa, zıplıyor güzel.
Senin çekimlerden unutmayalım.
Hop.
Güzel fotoğrafların devamını Sağ olun.
Dikkatlice. Hop.
Teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin.
Hop.
Gün batması üç dakikamız kaldı.
Hop. Geçtik.
O zaman son yarım saati de artık e, tüyleri çekeceksek çekelim.
Ne bu? Aldım. Kırdık. Aa.
Tamam.
Evet, indik. Arkadaşlar, demeyi unuttum.
İlkbahar ve sonbahar mevsimlerinde yılda iki kez İstanbul üzerinden göç eden yırtıcı kuşların görüntülenmesi ve sayımı ülkemizin biyoçeşitliliğinin korunması açısından son derece önemli.
Like ve abone olmayı unutmayın. Eyvah, orada. Yok.
Ayrıca İstanbul'un sadece tarihi yapısıyla değil, kuşlarıyla da tüm dünyanın gözdesi olması için farklı bir
Kaçalım. Kaç kaç kaç. İnşallah atlarız. Hop atladık.
Ona sadece bir saat uzaklıkta olan Hallıkayalar Tabiat Parkı'nda başladığı yolculuğa İstanbul Boğazı'nda kuş sayımı yaparak devam etti.
Bu da osurup duruyor ya. Allah, düşeceğiz düşeceğiz. Hop.
Bunu duyan arkadaşı Beykoz'un Kuşları ve Tabiat Alanları kitabı yazarlarından Ferhat Aktaş, doğal tabiat alanlarıyla yaban hayatını içinde barındıran Beykoz Riva bölgesine davet ediyor.
Eyvah. Düşüyordum. İndik. Atladık. Evet. Aa, gerek.
Riva Deresi değil mi bu? Evet hocam, burası Riva Deresi.
Hop.
Yani çok güzel. Burada kuş sayısı da İstanbul'da en yüksek
Ne oluyor?
En yüksek hocam, doğru.
olan nokta değil mi? Riva, Beykoz Riva aslında Dünya Kuş Göç Rotası üzerinde bulunuyor hocam.
E, olmuyor.
Özellikle bahar aylarında birçok su kuşuna ve göçlerin minik kuşlara ev sahipliği yapıyor burası.
Aa, bir geri indik.
Riva Deresi'nde çeşitli ördekleri görebiliyoruz biz.
Hop.
Çayırlık alanda birçok kuşları görebiliyoruz.
Hop. Hop.
Çok büyük leylek sürüleri Evet, ender ördek türlerinden ne?
Ha, oraya mı geçeceğiz? Hop. Tamam, buradan şuraya, şuradan şuraya, buraya.
Hocam bol ördek kaydımız var burada. Çırpıkçıl var, çortuyruğ var. Çortuyu.
Evet, geçtik buraya.
E, yeşilbaş ördeğimiz var. Yavruları işte İstanbul için çok iyi türler.
Eyvah, düştük arkadaşlar. Şurası çok kırgın, kırık yol.
Evet hocam. Su kuşlarından mesela hocam kırkılların hemen hemen hepsi var burada.
Kırık yol. Tamam. Aha, geçmişiz.
Sığır balıkçılı biraz e, nadirdir ülkemizde.
Koşalım.
Onu da görebiliyoruz burada göçlerin.
Küçük balabanlar, balabanlar.
Evet, atladık.
Küçük türlerimiz var.
Aa, burada top mu var?
Bak kara sumru.
Koştuk, koş koş
Tamam.
Kara sumru mesela.
koş.
Bunlar e, sumrular içerisinde nadir olan türler burada.
Geldi geldi geldi.
Evet, bu ağaçta fotoğrafladığım günü hala hatırlıyorum.
Hop geçtik. Koş. Koş abi, koş koş koş.
Neredeyse yirmi yıl oldu. Şu erişkin halini gördüğümde hayran kaldım. İnanılmaz derecede.
Aa, nasıl öldük ya?
Bunlar e, formları bayağı e, karışıyor.
Neyse.
Evet.
Aa, ah.
Ama erişkin hali hiç yani şüphe götürmez şekilde işte kara sumru,
Ben de bir şey demiyorum.
Hop.
hatta
Geçtik.
Zaten öyle
şu an
Hiç koşmadan şuraya gireceğim direkt.
iki on on beş
tür oldu mu? Hocam iki yüz seksen yedi türü e,
Oy, korktum.
Ne kadar güzel bir ortam.
bunun haricinde görülen türler de var. Hani rastlantısal olarak görülen türler.
Bakarız.
iki yüz seksen yedi harici yani üç yüz tür burada kaydedilmiş yaklaşık Çok iyi bir rakam ya.
Geldik. Hmm.
Yani İstanbul zaten neredeyse tarihi ekranda.
Aç kapıyı gardiyan.
Ortam o zaman kapatmak lazım.
Geliyor arkadaşlar, çok kötü ya.
Olsun istiyor.
Yani ne kadar zengin bir yerde yaşıyoruz. Ama tabii bu zenginin devam etmesi için e, bu doğal alanların korunması çok önemli.
Burası, burası açılmış.
Hani üzüldüm açıkçası. Riva ile ilgili e, tahribat haberlerini epey okuyorum.
Atladık.
Ne yazık ki hocam. Ve işte bölgede bazı yerlerde olmaması gereken yapılaşma, inşaat beni üzdü.
Oh. Gelemiyor artık. Hop. Hop.
Her ne kadar İstanbul için çok güzel olsa da yani daha da güzel olabilir ve özellikle genç nesillerin burada İstanbul'un türlerini, kuşlarını, memelilerini, yaban hayatını e, öğreneceği bir doğal laboratuvar.
Burada düşersem biterim. Düşüyordum. Hop. Atladık. Hop. Atladık arkadaşlar. Gelelim.
Kesinlikle.
Ay, neden düştük?
İstanbul'un coğrafi zenginlikler açısından oldukça elverişli bir noktasında yer alan
Neden düştük arkadaşlar? Ha, bunu mu?
İki yüz burası buraya inşallah bakalım.
Beykoz, Boğaziçi'nde bulunmanın birçok avantajını yaşıyor.
Yeniden doğuşturu.
Akdeniz biyotoğu ve Karadeniz biyomu
Allah yaptı gidiyor.
Hop.
ortak özelliklerini bünyesinde barındırıyor ve hem geniş ormanlık arazilere hem de muhteşem sahillere ev sahipliği yapıyor.
Geldik. İnelim. Hmm. Bunu ben biliyorum.
Bir kere daha yapalım.
Burası kuş gözlemi açısından mükemmel bir alan.
Artık arkadaşlar. Hop.
Çok güzel bir kıyı. Burası peki ender martı türleri de var herhalde.
Aa, burada zıplamamız lazım. Ben çok iyi değilim.
Hocam kara sırtlı martı var burada. Çok iyi. Başka daha ender göç dönemi geliyor.
Arkadaşlar yüz bin like gelirse bir tane daha video çekeceğim.
Oo. Poyraz kuşu çok kuşu da hocam, çünkü buralar tam yere. Midyelik meme. Zaten o kuşun da en sevdiği yer çakıllı. Evet. Yürüyor. Yani yürüyor zaten.
Evet, geldik.
Ama en sevdiğim kuşlardandır Poyraz.
Burada ölürsem çıldırırım.
Son derece zarif, estetik bir canlı, evet.
Aa,
Evet.
o neydi ya?
Gün yavaş yavaş bitiyor. Ancak Çağan Hoca Beykoz'un gezi kuşlarını aramak, özellikle de baykuş türlerini görmek için arazide keşif yapmaya karar verdi.
Evet. Bu oyun bitene kadar arkadaşlar saklanma odası diyor, bakayım.
Tabii bölgeyi en iyi bilen kişi Berat Akkaş.
Şunu aldık.
Hocam şuralarda tümsekler var.
Evet.
Tümseklerin üstünde dolaşıyor. Her gece arazisinde ben onu tümseklerin üzerinde görüyorum.
Aa, burası.
İstersen
Evet.
Geldi.
on
Çıkabilir miyim?
Hocam yanımızda. Sesinin arkasından geliyor.
on iki on iki tane.
Hop. Aa, buraya çıkmak zor arkadaşlar biraz. Şöyle.
Evet evet evet, evet orada orada. Hayır.
Süper. Evet işte. Hocam müthiş.
Aa, çıkmıştım.
Ne arkadaşlar.
Gayet güzel. Gerçekten sabırlı bir kuş.
Hop.
Gayet güzel.
Oh.
Sonra sen
Korktum arkadaşlar.
Biraz durakladı bizi ama.
Hop.
Allah Allah. Ama gayet bir dakika gördü çok güzel bir şekilde.
Aa, çok zor yol. Evet. Zıplarsak daha kolay geçerim. Ne güzel itiyor ya.
Dört
Şuraya geçince mi itiyor? Evet evet. Buraya geçince itiyormuş.
Hocam direklerin üstüne bakın. Bir tane kukumav var evet.
Evet. Çıktık arkadaşlar.
Gürsak baykuşu, alaca baykuş, kulaklı orman baykuşu. Bir duralım hemen.
Hop. Aa!
Biraz sağda.
Oy, onları fark etmedim. Şöyle aradan düşmüyoruz.
Şeyin gölgenin arkasında.
On sayıda.
Hop.
Evet.
Geçtik. Hop.
Çok iyi.
Hop.
Çok güzel bir
Arkadaşlar ama zıplamıyor ya. Neyse birazcık.
Tamam, kukumav işini bitirdik.
Şimdi ölmeyeceğim arkadaşlar. Aa, ucunda takıldım.
Üç gündür İstanbul'da sonbahar kuş göçü yapıyoruz.
Aa, çok hızlı gidiyorum.
Bu gece de Riva çayırlıklarında gece kuşlarını ve
Hah.
Al şuradan gitme.
memelilerini aramaya karar verdik. Riva muhteşem doğal zenginliğe sahip İstanbul Beykoz ilçesinin e, bir saklı cenneti.
Hop. Uf, çıktık.
Ve e, burada nasıl neredeyse üç yüz kuş türü kaydedildiğini e, çok iyi anladım.
Düşseydim çok kötü. Aa,
Ve e, dostum Ferhat'la beraber
çok sinirlendim.
Okey.
çok hoş bir gün geçirdik. Davet için çok teşekkürler.
Yap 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 yap. Arkadaşlar oyunu bırakayım mı?
Uçarız. Nice Rivalar e, korunsun, kollansın.
beş lira parayı buraya.
Haydi haydi.
E, yapılaşmadan da önüne geçilsin.
Hop.
Evet, yani biz de e, umuyoruz ki e, yok olmadan e, keşfet işinin temennisi bu Riva'nın muhteşem doğası.
Haydi geçtik buraya. Buraya kadar geldik. Tam burada bir yerde öldüm, evet. Şuradan öldüm. Şu aradan düştüm.
Sadece çok ufak bir kesiti gördüğümüz camdan göç göçünün gerçek anlamda korunması ve e, yapılaşmaya e, tahribata kurban edilmemesi.
Hop. Tam diyormuşum. Ah. Yananları kapat diyor. Ha, yananları diyor.
Ve artık yarın sabah altıda Ballı Kayalar'a doğru yola çıkıyorum.
Yo, şu anda yanmıyor. Bunu mu kapatayım? Hop.
Oraya üç gün önce yerleştirdiğimiz otokapanlarda susamuru bulmayı ümit ediyoruz.
Hop.
Tüm umudumuz Çağan Hoca yırtıcı kuş göçünü takip ettiği sürede fotokapanların görüntü yakalamış olması.
Geçti. Gördün mü?
Burada var mı? Yok.
Ballıkayalar Tabiat Parkı tüm güzelliği, yeşil dokusu ve kayalarla çevrili kanyonun ortasından geçen deresiyle bizleri bekliyor.
Aa! Buradan buraya geçemez miydik? Şuradan. Aa, yok, çıkmayayım. Çıkmayayım. Hop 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 hop.
Geçerek burada.
Milyonlarca bitki ve hayvan
Hop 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 hop. Orada atlayabiliyormuş. Bitti mi?
Yap dedim ben ama şey yapma.
Aa, o kalmış.
Onun parasını vereceksin.
Atladık. Öldü.
Tehdidi anlamak çözümü
Görmüştüm.
Ay, nereye gidiyorum? Yananları kapat dedim, kapattım. İneyim mi aşağı?
İki tane yapsaydın bana.
Hop. Abi nereye gideceğiz ya? Yananları kapat. Üste mi çıkacağız?
Ha bu arada yaptıysan demek ki görür.
Evet. Üste çıkacak mıyız?
Ama yapmadıysan
Ölüyorum ya. Hop hop. Şimdi geçtim. Yes.
bunu
Buradan geçerim.
Atıklarının başında gelir. Peki sizce denizlerimizdeki mikroplastik oranı ne?
Hop hop. Şöyle. Buradan gidebilirim mi?
Yaptığımız aşırı
Gidemem. Allah.
bir şekilde
Oh. Arkadaşlar. Ben sinirlendim artık.
evet.
Çok hem de. Çok sinirlendim. Çık.
Videoyu yakaladım farkındasın değil mi?
Oyun kastı ya. Hemen de. Çok kasıyor abi. Arkadaşlar çok kastı. Birazcık bekleyelim. Hop. Arkadaşlar ben bu oyunu bitiriyorum videoyu. Görüşürüz, bay bay.